Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ocak ayıydı. Bir sabahleyin uyandım. Ben dedim Almanya'ya gideceğim. Araştırdım, soruşturdum. Geceleri uykusuz kaldım. Ben bu yola girdim. Sonra Altay abimle tanıştım. O virajlı yollarda çok güzel dokunuşlar yaptı. yedi yirmi dört benim yanımda oldu. Sıkılmadan, bunaltmadan. Çok bunalttım onu. Çok sıktım onu. Gecenin üçünde bile açtı benim telefonumu. İlgilendi, yol gösterdi, yar ve yardımcı oldu aynı zamanda. Ümitsiz olduğum yerlerde ümit aşıladı ve sonucunda bir erkek berberi olarak sonucunda bir erkek berberi olarak bu yola imzamızı atmış bulunuyoruz Altay abimle. Her şey için çok teşekkür ederim abi. Abiliğin için, arkadaşlığın için sana ayrı ayrı buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Ekip arkadaşlarına, beni sıkılmadan gece gündüz yirmi dört saat dinlediğin için ve bu yolculuğumda çok büyük hatıraya sahip olacaksın Altay abicim. Her şey için çok çok teşekkür ediyorum sana. Hayırlı akşamlar diliyorum.